Arkadaşlar, bugün bahsettiğim hesap satılık videosunu çekeceğim. Daha önceden çekmiştim. Kaldırıldı. Niye kaldırıldı bilmiyorum. Ee, ama tekrar çekme kararı aldım. Adadan sonra çekiyorum bu videoyu. Adada sizin için savaş hakkında bilgilendirici video çektim. Şimdi öncelikle tanıtım yapmadan önce şunu söyleyeceğim. Bu hesabı bana güvenen birisi alır. Beni tanımayan biri dolandırıcı diyebilir. Çünkü hesabın ayarlar ve bağ kısmında Ee, Gmail, Facebook, cihaz, I G G bağlı. Gmail ve Facebook boş Gmail'lere bağlı. I G G ve cihaz bağını kaldırmıyorlar. Ben müşteri hizmetlerine yazdım. Ee, hesapta yapılan tüm satın alımları da gösterdim. Şeyleri gösterdim. Cart curt. Ee, kaldırmıyorlar. Hani bunu bana güvenen biri alır. Bu videoyu da izleyecekseniz bundan sonrasını bana güveniyorsanız izleyin. Bana güvenmiyorsanız izlemenize gerek yok. E, hesabı da uzun bir süre tutacağım zaten. Bir ay boyunca falan. E, hani satmak isteyen olursa satarım. Satılmazsa kendim devam ederim kafasındayım. Hesabın çantası şöyle bir durumda. E, içinde halen kaynağı bulunuyor. Şurada kaynak seçim şeyleri, paketleri falan da duruyor. Hızlandırıcısı bu şekilde. E, iyileştirme hızlandırıcıları da halen duruyor. Yaklaşık bir seksen gün iyileştirme hızlandırıcısı duruyor. Güçlendirme kısmından buff'ları şöyle. E, ondan sonra genişletmeleri böyle. Malzemeler kısmından bu kadar birikimi var. on rötuş var. Şöyle göstereyim size. Ekipman günü bu da kırmızı olacak. E, ve rötuş yapabildiğim sıra bunu da e, bir seviye daha arttırıp şunu da bir seviye daha arttıracağım. Rötuşları da böylece halledeceğim. Ondan sonra silah kısmına geldiğimizde şöyle bir sarı silahlar var. Sonra mor silahlara iniyoruz. Maviler, yeşiller zaten çok fazla bol. Bunları parçalayıp sarı silah işleyebilirsiniz. Şöyle birikim birikmiş şeyler de var. Birazdan yıldızlara da geleceğim. Diğerleri kısmında birikmiş malzemeler var hesabın içinde. Teleport derecesi bu. Dayanıklık puanı bu. Zafer özeti, savaş merkezi ve bütün binaları full olduğu için bunlar birikti. yirmi dokuz adet yetenek sıfırlama kuponu, altı adet göç vizesi, aramalar, yıldızlar, mor yıldızlar, X P kitapları zaten bol. Hesaptaki bütün kahramanlar değil de yani çok fazlası altmış seviye zaten.
Mor komutanlar da full olduğu için kırıklar birikiyor. Bunu sürekli bağışlıyorum. Sarı kırık. Komutanlar bu derece. Şimdi çantayı gösterdik. Hesabın e, leşi iki yüz otuz beş milyon. Şöyle bir leşi var. Parçacıkları bu derecede. Gücü yüz on üç milyon. Validen sonra, yani bu videoyu izledikten iki üç gün sonra yüz on dört milyon olacak. Ölüsü, kaynak, şeyi, ittifak yardımı, hesabın her şeyi çok yüksek bir seviyede. Hani D X, H N B, R O G, Boon falan olsun, bir klana girmek isteseniz, ki D X'ten çıktım zaten. Bir klana girmek isteseniz bakacak ittifak yardımınız doksan altı bin. Tedarik kaynağı iki milyar, iki milyar kaynak vermişsin. üç nokta yedi milyon ölü vermişsin. Leşin iki yüz otuz beş milyon. Bölük kısmına geldiğimizde dokuz yüz seksen iki bin T altısı var. E, validen sonra bir milyon olacak. Piyadeleri, okçuları, kuşatmaları falan böyle görüyorsunuz. iki nokta sekiz milyon asker var. E, iki nokta dört milyonu T beş veya üstü. Hatta bir, bir milyon T altı, bir nokta dört milyon da T beşimiz var. Kahraman kısmına geldiğimizde Scientias'ı böyle. E, cihazı buna taktım ganimet alanı oynadığım için. Cihazımız var. Nano aratıcı cihazımız var. Burada bölük seyahat hızı silahlarımız var. Gördüğünüz gibi. Bu bölük seyahat hızı bize farm keserken çok fazla avantaj sağlıyor ve ganimet alanında da sürekli birinci olmamızı sağlıyor. Onu da silahlar kısmından şöyle göstereyim. yüzde yirmi ekstra silahlar seyahat hızı veriyor. Ee, ne gibi bir işe yarıyor derseniz. Ee, nerede bu öldürme? Hah. elli dört milyon öldürme sayısı. Sadece Scientiam elli dört milyon e, leş almış. Parkta Umuk'la da kesiyordum bir ara. O da yirmi milyon leş almış. E, totalde sadece farm keserek yetmiş dört milyon leş kasmışım. Ve bildiğiniz gibi farm kesmek e, çok fazla avantajlı bir şey. Yani erkekliği bırakıp gerçekten adam akıllı savaşırsanız hem açık alan hem ölü vererek hem farm keserek şu şekil puan yapabiliyorsunuz. Göstereyim. Şu şekil bir puan yapabiliyorsunuz. altı yüz yetmiş milyon gibi bir puan. Böyle cihazlar alıp, e, şeyinizi, hesabınızı geliştirebiliyorsunuz. E, farm kesmek için hız ordumuz ayarlı. Ondan sonracığıma açık alanda savaşmak için Bella'sı bu derecede, cihazları takınca bir nokta beş milyon oluyor. altı milyona bir nokta altı milyon çok yaklaşıyor. Şöyle göstereyim. iki yıldızlı, bir yıldızlı, bir yıldızlı, bir yıldızlı. Bunlar yıldızsız. Bilemelerini de gördünüz. Bella'sı bu şekilde. Adutu gene full sarı. iki tane de cihazı var. Bilemeleri şu şekilde.
<clears throat> Ondan sonra Elena'sında gene silahlarımız var. Ee, buradaki Uzi üç yıldızlı olduğu için sarı silah işlemiyorum. Bu Uzi'yi beş yıldız yapıp bunu kullanacağım. Silahları da bu şekilde. Bilemeleri dahil görürsünüz. üç kıta açık alanda savaşabiliyor. Bir kıtada farm kesmeye çıkabiliyor. üç kıta açık alanda savaşıp e, farm keserek de puan yapabilirsiniz. Jaden'ı Maxine'si full. Becerilerini de şöyle göstermek gerekirse şöyle böyle böyle, bu yarım değil. Bu böyle. Jaden Maxine'si full zaten. Miyamoto saç, Martin'i böyle. Hank böyle, Lee Sing-won böyle, Peter, Tom, Nakano, Louis, Julia ile Drake'i göstermeme gerek yok. E, gördüğünüz gibi tüm mor komutanlar full. E, X P açısından da şöyle rütbe seviye gördüğünüz gibi bir sürü altmış seviye komutan var. Hani iki, dört, altı, sekiz, on. on tane altmış seviye komutan var ve bir hatta iki tane de altmış seviye çıkarabilecek X P var. Neredeyse yıldızlarda bir yarım derecede, e, bulunuyor. Kahramanları gösterdik. Hesabın içindeki çantayı gösterdik. Şöyle sıralamadan da bu hesabın bakın son girdiğim iki adayı göstereceğim. Bu son girdiğimiz ada çıktığımız ada altı yüz yetmiş milyon puan yaptım. yüz kırk, yüz elli beş milyon leşle girdim. iki yüz otuz beş milyon leşle çıktım. Şöyle demek doksan milyon leş kast yok. Ee, seksen milyon leş kastım tek adada. Ondan bir önceki ada ise tam yirmi dokuz gün önce. Bunda da dört yüz milyon puan kastım. Yani son iki ada bir milyar puan kastım. Benim s-, bir ay önce leşim seksen altı milyondu. Bir ayda leşimi neredeyse, leşi hatta neredeyse değil, ikiye katladım, iki buçuğa katladım. Aynen. Hatta üçe, iki, ikiye katladım. sekiz, on altı, yirmi dört. Hani sekizden yüz altmış milyon, iki yüz kırk milyon. Yani hesabın bir ayda kaş-, e, kastığı leşi görüyorsunuz. Oynamasını bilen adam her etkinlikte top bir olur. Mühürde, adada, hatta mühürde de bir ara top bir olduydum. Onu da göstereyim. Genellikle full top üçüm. Burada da top bir olmuşum. yüz elli yedi milyon puanla. Aldığım ödüllere bak. Hani Bundan önce de top iki olduğum var. Top üç, top beş, yani sürekli en yüksek sıralamalarda bu hesapla oynuyorum. Hesapta yapılan tüm satın alımların makbuzları vesaire bendedir. Sadece müşteri hizmetleri kaldırmadığı için böyle. Ee, başka ne gösterilebilir? Binalar maksimum. Teknoloji kısmına geldiğimizde ise ekonomi teknolojisi full gördüğünüz gibi. Ee, savaş teknolojisinde ise bildiğiniz gibi T altısı açık. Piyadede ise on beş on beş on dört, e, yirmi altı gün hız kaldı. Ondan sonra enerji içeceği bitecek ve piyade T altısında basabilecek. Piyade T altısında açtığında üç kutu T altı bir şekilde muhteşem açık alanda leşler kasmaya devam edecek. Sürücüsü on beş on beş on beş. Diğer iki okçu ve kuşatma e, T dörtten sonraki teknolojilerine hiç odaklanmadım. Piyadeyi açacaksın. Piyadeyi de basarsın. Piyade zaten T beşi de var. E, beş yüz seksen dört bin tane. Bunları da dönüştürürsün. Açık alanda üç kıta T altı komutanlarım var, silahlarım var, hızın var, kaynağın var. Muhteşem bir şekilde savaşırsın. Dediğim gibi sadece tek sorunu bağ. Ee, onu da bana güvenenler artık alacak. Hani başka da ekleyeceğim bir şey yok. Eğer ee, hesabı satın almak istiyorsanız e, ben açıklamaya Discord adresimi bırakacağım. Bana o Discord adresinden ulaşabilirsiniz. E, oradan numaranızı atarsınız. WhatsApp'tan e, alım satımı yaparız. E, dediğim gibi başka da ekleyeceğim bir şey yok. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.